Ha.
Ben diyeceğim direkt Porsche'una. Sevgilim mi kız benim? Neredesin? Ha?
Bir de şeyde şimdi balık yem... Sevgilim derken sevgili mi olduk biz? Olduk mu?
Yo ona diyeceğim işte.
Olduk. Ona diyeceğim olduk mu?
Yok daha değil.
Ha.
Dur geliyorum yem almaya.
Biz buradan çıkıp şeye geçiyoruz.
Konum ver.
Şey <laughs> bana bakıyor. Ya sen tekne bindiğimiz yer var ya, oradan balık yemi aldık, iskeleye geçiyoruz şimdi.
Araba markası modeline geldim.
Ya ne bileyim var arabanın, gri bir araba.
Şu an çıktınız mı?
Çıkacağız şimdi.
Hala çıkmadınız. Geldim bile.
Tamam hadi bay bay.
Bye. Bak şimdi seyret. Hadi gidelim. Go.
Oo, Smokey'e bir bak ya.
Ne smoke ha? Maresa atlasana arabaya. Hadi gel. <laughs> Maresa.
Maresa.
Efendim?
Binsene hadi.
Gidiyor musun?
Gidiyor tabi. Arkadaşının arabası mı?
Sana sormadım fark ettiysen.
Sevgilisinin arabası mı? Hadi.
Ne?
Ne?
Oha.
Maresa?
Haydi.
Fortetüne.
Maresa hadi.
Direkt.
Bilmiyorsun galiba.
Dur bir dakika.
Gelsene şuraya.
Sen bir insene arabadan.
Ne?
İnsene bir.
Niye?
Peki bu sevgilisi falan ne oluyor?
Tamam konuşacağım, onu soracağım işte.
Sevgilim.
Dur çekeyim şuradan.
Ne?
<laughs>
Sevgilimsin. Seni. Bak şimdi.
Nasıl ya?
Evet. Hadi. Aa! Aa! <laughs> Ananı sikeyim koptum.
Drake.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Hadi.
Açıklayalım artık insanlara.
Neyi?
Sevgili olduğumuzu.
Sevgili mi olduk biz?
Evet.
Bunu ben neden bilmiyorum?
Tamam şimdi öğrendin işte. Ani bir kararla.
Tam şu an mı öğrendim?
Evet.
Yani önce bana söylesen benim haberim olsa, sonra ben arkadaşlarıma söylesem.
Yok. Yok. Abi, ani bir sürpriz yapayım dedim.
Maresa, var mı sıkıntı?
Sıkıntı var mı?
Anlamaya çalış... Hayır sıkıntı yok, anlamaya çalışıyorum. Fortune ne bir
O zaman iyi geceler.
Görüşürüz. Hadi gidelim. <laughs>
Sen ne <laughs> yapıyorsun?
Hadi hadi.
Ya bir dakika beklesene ben.
Ne oldu ya? Bıraktı işte seni do- polis. Her zaman bırakırlar zaten.
Oğlum nereye gidiyorsun beni bırakıp?
<laughs>
<laughs> Manyak mısınız siz?
Karaktere başka. Aynen öyle bu arada.
Fark ettim onu, ben de fark ettim.
Hadi sene.
Tamam. İyi de konuşsak mı ki?
Hadi.
Tamam senle. Dur kapatsana bir. Ben iskeleye zaten geleceğim. Sen iskeleye gitmiyor musun? Arabamı almaya geleceğim zaten. Kapatsana, kapatamadım. Direkt ne yapıyorsun?
Hadi. Ne oldu? Kararı verdim, kıldım işte kararı. Hadi.
Neyi kar Neyin kararını verdin?
Karar verildi. Gereken yapılacak. Haydi bu kadar. Sevgiliyiz işte, daha uzatma hadi. Bin. Ne oldu?
Ya ama hani önce biz bir konuşsaydık seninle, ben sonra arkadaşlarıma kendim söyleseydim.
Ne? Ne gerek var ya? Öğrendi işte. Sonra aynı yere çıkıyor.
Beni sikecekler yarın ya.
Kim sikiyor amına koyarım onu.
Ya koyma bir yerlere de. Nereye gidiyoruz?
İskeleye. Balık tutmaya demedim mi Fortune'da?
<laughs> Burcu ben
Canım kardeşim o benim ya.
direkt. Eyvah.
İstemiyorsan ayrılalım yani. Sen bilirsin. İstemiyor musun? Ha?
Sen alışıksın gitmeye zaten.
Yani istemediğimiz yerde durmayız yani, istenmediğimiz yerde.
Dur inme. Arabanı senin arabanın yanına park edeyim. Ay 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 ay. Yani. Yakışır.
Bir şey söyleyeceğim.
Dominator.
Sen bir şey mi içtin?
Hayır. Bak bak. Ya. Dominator ikimizinki de. Ay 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 ay. Ne oldu? Arjantin çingenesi. Beğenemedin mi?
Sensin, sensin çingene. Aşağıda galiba. Nerede?
Yok yok, arabanın içinde o ya, gel.
O şu kim? Burada birisi.
Gelsene beraber balık tutacağız hadi. Orçun.
No no no. Ben gideceğim. Maresa'yı bekliyorum.
Ne- Neden Marisa'yı bekliyor?
Pardon. Başkası çağırdı biliyor musun?
Onu niye bekliyorsun? Geldi işte.
O bir şeyler dedi, onu bekliyorum.
Ha.
Söylesin gideceğim.
Seni bekliyormuş Orçun. Balık tutmayacakmış bizde.
Portotü ne?
Hı.
<laughs>
İnsene.
Neyim? Efendim?
Balık tutmayacak mıyız?
Yok, kızların yanına geçeceğim ben. Sen bir şey diyeceksin diye geldim.
Ben bir şey diyeceğim.
Evet, dinliyorum.
Şurada konuşalım mı bir?
Arkandayım.
Evet, beğeniyi dört yüz yapmaz mıyız be? <laughs>